Hazreti Ömer radıyallahu anh'a hilafeti zamanında Şam şehrine gitmek için icap etmiştir. Saadet ve izzetle Eshab-ı Güzin'den bir cemaati de yanlarına alıp Medine-i Münevvere'den çıkıp yola revan oldular. Hazreti Ömer'in bir deveden başka bineceği yoktu. Mugire adlı bir köle var idi. Bir saat Hazreti Ömer o deveye binerdi. Mugire yaya kalınca deveyi yederdi. Bir saat Mugire binerdi. Hazreti Ömer önünde piyade olurdu. Allahu Teala'nın hikmeti Şam şehrine girecekleri vakit deveye binmek nöbeti Mugire'ye gelmişti. Eshab-ı Güzin Hazreti Ömer'e geldiler, dediler ki efendim ihsan eyleyin. Bu saadet de deveye sade, saadetle sizin binmenizi rica ederiz. Hazreti Ömer buyurdu ki önce nöbet benim idi. Bu saat nöbet Mugire'nindir. Deveye niçin ben bineyim? Ashab-ı Güzin dediler ki bugün Şam şehrine gidilecektir. Şam şehrinin bütün ileri gelenleri sizi karşılamaya gelirler. Onlar atlı, siz halife iken yaya yürüme, yürümek münasip değildir. Lütfunuzdan ümit ederiz ki ricamızı makbul tutup red etmeyiniz. Hazreti Ömer huzursuz olup dedi, der ki siz bu evhamdan kurtulmadınız mı? İslam dininin kadrini böyle mi anladınız? Bize İslam şerefi yetmez mi? İslam dininden ekrem ve şeref bir nesne var mıdır? Bu saadet ve bu devlet ve bu izzet Allahu Teala Hazretleri bize ihsan eylemiştir. Dini İslam tacını başına koymak kime müyesser olmuştur? Resulullah'ın getirdiği İslam elbisesini arkamıza giydirdi. Kelime-i şehadeti dilimize çırağı eyledi. Kur'an-ı Azim ile kalbimizi münevver eyledi. İslamiyet'in kadrini acaba niçin anlamamışsınız ki kendinizi halka at ile don ile göstermek istersiniz? Yalnız Habibi Ekrem'in sallallahu aleyhi ve sellem ümmeti olmak şerefi size yetmez mi diye cevap verince kimse söze kadir olamayıp bir şey diyemediler. Mugire bu güç zamanda deve hazırlanıp Hazreti Ömer'in radıyallahu anh huzuru şeriflerine getirip çöktürdü ve dedi ki ya halife, o Allahu Teala için, hakkı için ondan gayrı Allah yoktur. Bu ahval gönlümden geçmiştir. Eshabın reyi ile değildir. Ben düşündüm. Kalbimden helal eyledim. İhsan eyle ve benim isteğimi kabul eyle. Bugün deveye saadetle sizin binmenizi rica ederim. Emirül Müminin önünde eğilip ya halife arkama basıp devenin üzerine devletle bin diye iltimas eyledi. Hazreti Ömer Muğire'nin canı gönülden ricasını görünce hatırı için o gün saadetle deveye bindiler. Ondan sonra bütün İslam askeri içinde nida ettirdi ki işte bugün Şam şehrine girmek müyesser oldu. Buradan sağ ve selametle çıkacağımızı Allahu Teala bilir. Her kimin bizde hakkı var ise gelip bizden talep etsin. Bütün İslam askeri Hazreti Ömer'e hayır dua eylediler. Dediler ki Allahu Teala'nın halifesi, senden herkes razıdır. Senden kimse huzursuz değildir. Bir ferdin sizde hakkı yoktur. Münadiler yüksek sesle çağırdılar. Hiçbir kimse gelip bir hak talep etmedi. Hepsi şükran üzere olduklarını Hazreti Ömer'e haber verdiler. Halk arasından kimse gelmeyince Hazreti Ömer Mugire adlı kölesi ileri gelip dedi ki Ya Emirül Müminin, bir gün hiç suçum yok iken kulağımı çekip ağrıttın. Diyorsunuz ki kimin hakkı var ise dünyada iken talep etsin. Hala bu hakkım sizin üzerinizdedir, bilmiş olunuz. Hazreti Ömer buyurdu ki, ya Mugire gel, sen benim kulağımı çek, beraber olalım. Eshab-ı Güzin hiç hep birden tekbir getirdiler. Araplarda adettir ki bunun gibi bir acayip ahval zuhur ettikçe tekbir getirirler. Dediler ki, ya halife, senin gibi adil padişah gelmemiştir. İtikadımız budur ki şimdiden sonra da gelmeyecektir. Kölenin bu şekilde küstahlığa cüret etmesi uygun mudur? Hususen kişi kendi kölesini azarlamasına bir şey lazım gelmez. Nerede kaldı ki bir miktar kulağını çekmiş olsun. Kölenin üzerine gidip niçin edepsizlik eyledin diye azarladılar. Hazreti Ömer radıyallahu anh'a buyurdular ki, ey eshab-ı güzin, lütfedip incitmeyin ki ahirette cezasını çekmekten ise dünyada çekip kurtulmak evladır. Sonra ya Mugire gel sen de benim kulağımı çek. Dünyada senin ile helallaşalım. Ahirete kalmasın dedi. Mugire de Hazreti Ömer'in kulağına yapışıp bir miktar çekti. Hazreti Ömer buyurdu. Ya Mugire, niçin ziyadelikle çekmedin? Mugire dedi ki, ahirette kısastan korkarım. Çok çekersem senin hakkın benim üzerimde kalır. Hazreti Ömer radıyallahu anh'a böyle sultan idi ki kölesi hakkında bunun gibi durumu kabulden çekilmeyip dünyada cezasını çekti. Kölesi de acayip değil midir ki efendisi hakkında bu şekilde ceza verdi. Efendisi hak ehli olduğunu muhakkak bilip değil huzursuz olmak, kalbi şeriflerine zerre kadar bir şüphe gelmediğine itikadı temam olduğundan bir fiile cesaret etmiştir. Belki Hazreti Ömer'in Mugire'nin böyle yapması ile muhabbeti şerifleri ona evvelki durumlarından daha çok artmıştır. Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın menakıb-ı şeriflerine nihayet yoktur. Yalnız bu yetmez mi ki reylerine uygun olarak on yedi yerde Cebrail aleyhisselam Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hazretlerine ayet-i kerime getirmiştir. Tefsir ve tarih kitaplarında da mevcuttur.